Yukarıdaki her karenin içindeki sayının üçte biri alınarak bir sonraki kareye yazılmıştır. Toplamda 15 tane kare vardır. İlk ve son karelerin içindeki sayılar sırasıyla 729 çarpı x ve 1 bölü 2177, 2187'dir. Buna göre x değeri kaçtır diyor. Şimdi 15 tane kare var ama burada 14 geçiş var değil mi arkadaşlar? Öncelikle 729 3 üzeri 6'dır. Yanında x çarpanı var. Aynı şekilde 1 2187 de 1 bölü 3 üzeri 7'dir. Yani ben 3 üzeri 6 çarpı x'i hepsinde mesela buradan buraya geçişte 3'e bölünüyor ya. Bunu 14 defa yapacağız. Çünkü 15 tane kare var. 14 geçiş var. Dolayısıyla ben bunu 3 üzeri 14'e böleceğim. Bu da eşit olacak. 1 bölü 3 üzeri 7'ye. Şimdi buradan gerekli sadeleştirmeler yaparsanız burada 3 üzeri 8 kalır. Yani x bölü 3 üzeri 8 eşittir 1 bölü 3 üzeri 7. Buradan karşılıklı 3 üzeri 7'ye böl 1. 3 üzeri 7'ye böl 3 kalır. İşler dışarı yapıyorum. x çarpı 1 x. 3 çarpı 1 3. x'imiz kaç geldi? 3. Dolayısıyla cevap C seçeneği.